Kaç ülke katılacak, biraz şampiyonayla ilgili de bilgi verir misiniz?
Şöyle, pandemiden önceki son iki şampiyonada Dünya Kupası'nda 41'er ülke katılmıştı. Yine o civarda ülkenin katılmasını bekliyoruz. Tüm Türk dünyası katılıyor. Ayrıca Asya'dan, Avrupa'dan, Balkanlardan çeşitli ülkeler katılıyor. Bizim amacımız 5000 yıllık atasporumuzun dünyaya tanıtılması, dünya şampiyonalarında, olimpiyatlarda yapılabilir hale gelmesi. Şu anda federasyonumuza üye 36 ülke var. Hem Avrupa'da hem bazı Balkan ülkelerinde, zaman zaman da işte Doğu Avrupa'da aba güreşleri yapılmaya başlandı. Bu bizi sevindiriyor. Gittikçe büyüyen, çoğalan, aynı zamanda seyir zevki yüksek olan bu güreşi izleyen sayısı artıyor. İnşallah bizim atamızın bize emanet bıraktığı ve bizim için gurur olan ilk sporlardan biri aba güreşini biz de dünyada hem yüceltmeye hem de daha fazla yapılabilir hale getirmeye gayret ediyoruz. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz.
Teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.